Başta işte oyunculuk hikayesi nasıl damarlarınıza girdiği konusundan girdik.
Evet, evet.
İşte çocuklukta sizi etkileyen konular.
Ya sonra işte tiyatro, ha, ha, fakültede öyleyken tiyatro yaptık. Çok Brechtian tiyatro yapıyorduk ya. Memduh Ayla Algan'la şey bile geldiler oyunlarımıza. Muhsin Ertuğrul geldi seyretmeye. Çünkü hem Orta Doğu'da şenlik olurdu, hem de Robert Kolej'de şenlikler, tiyatro ve okullarda olan tiyatrolar vardı. Kimler yoktu ki oralarda? Oraya beni illa bir gece Nevzat Şenol benim liseden de arkadaşımdı. Hem Bursa'da. O diyor ki meğer Pir Sultan'ı hazırlayacaklarmış ama şey Ankara, İstanbul'a gelmeleri lazım. Burada Tuncer Necmioğlu Pir Sultan oynayacak. Burada teneke oynuyoruz. Yaşar Kemal'in tenekesini oynuyorlar. O Tuncer'in yerine gidiyor. Orası boş, onu sahne bile bir rol, küçük bir rol. Biri var diyor. Makyajla, kostümle geldi. Ben yurtta çıkıyorum asansörde yurt, odama. Seni götürüyor. Aldı Palas Pandras beni halk oyuncularına e, gittim.
Küçük bir rol.
Ya küçük değil, rol de orada. E, tamamını oluyorsun da fonksiyonu toplu bir şey oynuyor. Teneke filmi biliyorsun. Ve orada kaldım işte.
Yolculuğunuzda saydığınız isimler gerçekten rüya gibi. Hani böyle bazen dönem filmleri çekilir ve canlandırma yapılır ya. Sanki böyle hayatınız canlandırmanın içinden geçiyor gibi ama gerçek, yani gerçek birey somut olarak yaşadığınız bu insanlarla. Şimdi tabii ki hani o sinemaya geçiş evrenizi dinleyeceğim ama şeyi çok merak ediyorum. Şimdi biz dokunamadık ya, siz dokundunuz ya o isimlere. O insanlarla beraber gelişti, büyüdü ya her şey. Şimdi günümüzde de aktifsiniz siz. Yani günümüz oyuncularıyla da aktif çalışıyorsunuz ki Türkiye'ye işte çok kült olmuş bir diziyle hala hazırda Türkiye'yi kasıp kavuruyorsunuz. Yani şimdiki oyuncuları nasıl buluyorsunuz? Yani mesela atıyorum şimdi karavanım olmadan hayatta da sete gelmem diyen bir oyuncu kitlesi var hayatında ikinci projesinde ya da ilk projesinde. Sizin bahsettiğiniz yolculuklar, tiyatrolar, işte emektarlıklar vesairelerle kıyaslıyor musunuz? Yoksa hani ne yapalım jenerasyon buna mı evrildi diyorsunuz?
Yani söyleyeceğimiz çok, ne yapalım demem ben hayatta. Söyleyeceklerim söyleyeceğiz, bakacağız. Bu demek değil ki suçlamak falan değil. Yani ama tahlili doğru yapacağız. Yani ben seksene yakın filmde oynamışım. Bir kere para konuşmadım. Ne veriyorlarsa aldım. Ya yapmadım. Sonra hayır hayır şöyle mekanizmayı tanıyorsun yani.
Ama bu doğru bir şey miymiş ki acaba?
E sen, seni tanıyorlar yani.
Sistem belli.
Bir filmi ben sanatı seviyordum. Bir artist olmak, meşhur olmak nokta. Zaten ben buraya gelirken ödüller almış bir tiyatro genç oyuncuydum. Benim yaşadığım dönem başkaldırının, biz altmış sekiz kuşağıyız. Türkiye'nin çıkarları, Cumhuriyet'in korunması, insanların, halkın daha iyi hayata girmeleri, her türlü mesele talepleri olan bir sürecin içinde bulunmuştuk ve genç çocuklardık. Ya Selen, O halk oyuncuları var ya, Pir Sultan oynadı, Tenek oynadı, başka oyunlarda oynadı. Ben orada Çetin Altan'ın yazdığı komisyon oyununu oynadım. Çetin Altan oynadım. Orada üç seans oluyordu biliyor musun? Kitleler dolup taşıyordu. Kıyametler kopuyordu. Sahne bitince alkışlar halindeydi yani. Harbiyeli öğrenciler gelirler, oradan bu gelirler. Müthiş bir şeydi tiyatronun fonksiyonları. Yani hayatı sahnede tartışmak hikayesi. Yani bu müthiştir, kendini bulmak, kendini tartışmak. Çünkü kitap okumak alışkanlığı çok yoktur. Bir de tevekkül toplumudur bu. Hiç bu kadar kapanmamıştı ülkemizin talep kültürü, ülkemizin yarına bakma kültürü.
Bence biraz şey de oldu. Hayat da şartları da çok değişiyor ya. İşte o zamanki şartlarda tiyatro anlatıyordu. Anlatmalıydı. Tiyatroydu iletişim halkla, işte, eee, ülkeye, si- siyasetle, belki ara dil tiyatroydu. Ondan sonra sinemaya evrildi. Sizin de sinemaya geçişiniz oldu ki yine çok böyle devrimci büyüklerle, önemli isimlerle dostluk, ahbaplık yapıp yolculuğunuz oldu sinemada. Ona da gireceğim. Sonra televizyona aktardı. Özel televizyonlar, kanallar vesaireler. Şimdi ise dijital dünyada her şey şu avucumuzun içinde.
Evet.
Ya bu kadar büyük üç yüz altmış derece bir, eee, geçişle alakalı mesela nasıl bir öneriniz olur? Çünkü bu çok büyük bir kafa karışıklığı. Tiyatro bir taneydi ve, eee, iletişim kolaydı ama şimdi çok yaygın, çok fazla kafa karışıklığına sebep verici bilgi, yanlış bilgi, doğru bilgi, fazla kalabalık yok mu şu anda? O yüzden de artık insanlar biraz boş verip, hani bir sürü sofrada bir sürü yemek var, artık ne yiyeceğini şaşırdığın için aç kalkıyorsun masadan gibi bir durum yok mu?
Esarete dönüşmüş durumda sana sunarlar. Televizyonuyla, elindeki şeylerle. Çocukları görmüyor musun? Böyle dolaşıyorlar.
Evet.
Orada böyle dolaşıyorlar. Orada ne sunuyorlarsa yaratıcı bir şey yok. Bir yerlerin sunduğu bir kuşatma var aslında bu şeyde.
Denetimsiz hem de.
Tabii tabii. Mesela şunu söyleyeceğim şimdi. Sinemaya ben girdiğimde heyecandan ölüyordum. Yani Yılmaz Güney talep etti. Geldi, haber saldı. Bak, içerideydi o. Ben de afla çıkmıştı, kasabadayım. Babam da bırak gel, malın mülkün başına seni evlendireyim <laughs> falan dedi zaman. Sinema hiç düşünmedim. Sinemayı çok seviyorduk, biliyorduk ama biraz entelektüel tavrımız vardı. Tepeden bakma işte. Sinematekler, Fransız kültürde, İtalyan kültürde dünyanın çok önemli filmlerini seyrediyoruz. Yeşilçam'ı biraz şey yapmak halinde.
Küçümsüyor muydunuz?
Kültürel değil ama eleştirel yaklaşım. Ama işte Yılmaz Güney gibi bir isimler, başka Metin Erksanlar, sinema sanatının çok önemli örnekleri var yüz sene içinde. Şimdi ben Yeşilçamlıyım yani. Hep bunu bütün söyleşilerimde anlatıyorum. O kadar tarihsel bir iş yapmıştır ki devletin beş kuruş katkısı olmadan o sinema sektörü çok önemli işlev yerine getirmiştir. Toplumsallaşmasında halkımızın, kadın matineleri, akşam matineleri, yazlık bahçeler, Anadolu'nun her yerinde müthiş. Bu çok mühimdir yani. Ben bunlara tanık olan bir kuşağın çocuğum.